Hocaefendi demek bir İslam alimi demek. Şimdi bu konu üzerinde müsaade ederseniz biraz duralım. Şimdi Hocaefendi malum olduğu üzerinde Erzurum'da neşet eden bir büyüğümüz, bir maneviyat, fikir ve aksiyon büyüğümüz. Erzurum'da Hocaefendi neşet ettiği dönemde medrese usulü İslam ilimler okutuluyor. Hocaefendi yaşadığı o dönemde Erzurum'un en önde gelen alimlerinden ders okuyor. Mesela Osman Bektaş, Hocaefendi en çok ders okuduğu insandır. Osman Bektaş tartışmasız bir fıkıh üstadıdır. Bütün Erzurum'daki o bölgenin alimlerinin bildiği üzere. Ve Hocaefendi Emsile, Bina, Maksut, Avamil, İzhar, Kafiye, Molla Cami gibi temel eserler okuyan, işte Avamil'i ve İzhar'ı ezberleyen, aynı zamanda Belagat'tan Telhisi, Muhtasarül Meani'yi okuyan, Telhis'in metnini ezberleyen, fıkıhtan işte Mültekal Ebhur okuyan ve Mir'atul Usulü okuyan, efendim akideye dair Oşi'nin Emalisi vardır. 67 beyit. Onu ezberleyen, Aliül Kari Şerhi ile birlikte okuyan, Kadı Beyzavi'nin Tevali'ni hocalarından okuyor. Hoca Efendi'nin 2-2,5 yıllık bir benim görebildiğim kadar bir medrese hayatında bunları okuyor. Esas Hocaefendi bunları okuduktan sonra hayatı boyu değişik vazifelerle gittiği yerlerde okuttuğu talebeleri var. Ve okuttuğu eserlere baktığınız zaman hani medreselerde hiç okutulmamış. Hatta pek çok alimin sadece müracaat eseri olarak kullandığı eserleri talebeleriyle birlikte okuduğunu görüyorsunuz. Bu yönü Hocaefendi çok bilinmiyor. Şimdi müsaade ederseniz ben bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabi genelde Arapça ile başlatırlar ama biz Kur'an'ın evveliyet, öncelik haklı olduğu için Allah'ın kelamı oradan başlamak istiyoruz. Yani Hocaefendi tabi medrese usulünde de hani Celaleyn ve Kadı Beyzavi'nin tefsiri meşhurdur. Onlar hocasından okuyor. Yani Hoca Efendi'nin tefsir ilmi adına okuttuğu ben eserleri zikretmek istiyorum. Yani bir fikir vermesi açısından. Şimdi Tefsir Celaleyn, Kadı Beyzavi'nin tefsiri, Envar-ı Tenzili, İbn Kesir'in tefsiri Kur'an-ı Azim'i ki bunu Hocaefendi en az iki kere farklı grupla okutuyor. Seyyid Kutub'un Fizilali baştan sona okuttuğu bir eser. Tabi burada şu noktanın altını çizmek lazım. Yani Seyyid Kutub'un Kur'an'ın ruhunu anlaması, Kur'an'ın hidayet yönünü anlatması, Kainat kitabını, varlık kitabını çok okuması, İslam'ın ızdırabını duyması yönleriyle Hocaefendi gözyaşlarıyla okuttuğu bir kitap. Ama yer yer Seyyid Kutub'un ehl-i sünnet çizgisine muhalif olduğu yerlerde de hani o şehide saygısını ifade etmesinin yanında burada bu yaklaşımların doğru olmadığını da söylemiştir Hocaefendi. Ve yine Hoca Efendi'nin tefsir adına okuttuğu eserlerden bir tanesi Muhammed Ali Sabuni, muasır bir müellif. Onun Ayatul Ahkamul var. Revayül Beyan. Onu okutmuştur. 2 ciltlik bir eser. Ve yine Hoca Efendi'nin okuttuğu eserlerden bir tanesi Maturidi, İmam Maturidi'nin, ki biz Maturidi akaidine mensubuz. Genelde Hanefler Maturidi akaidindedir. Onun Tevlatül Kur'an veya Tevlat Ehl-i Sünne diye bir eseri var. Yani ilk önce 5 cilt halinde basıldı. Daha sonra Türkiye'de de Bekir Topaloğlu hocalar bir grup halinde onu tahkik ettiler. 18 cilt olarak bastılar. Hocaefendi bu eseri görür görmez hemen talebeleriyle ders halkasında bu eseri mütalaa ve müzakere etmiştir. Tabi burada Hocaefendi tevazusundan hiçbir zaman ben ders okutuyorum demez. Arkadaşlarla müzakere ediyoruz der.
Heceliyoruz diye.
Heceliyoruz der. Ve yine Hoca Efendi'nin çok önem verdiği eserlerden bir tanesi Allame Hamdi Yazır'ın tefsiridir. Tabi burada iki önemli nokta var. Birincisi Hocaefendi o eseri, Elmalı tefsirini baştan sona halkada özetletmiştir. İkincisi ve şu an devam eden, Amerika'da devam eden bu çok önemli ve çok orijinal ve çok ufuklu bir metotla Hocaefendi bu kitabı yeniden baştan başlayarak satır satır okuyor. Talebelerle birlikte talebeler okuyor. Hocaefendi mülahazlarını arz ediyor. Daha sonra 20 tefsirle beraber mukayese ediliyor. Ben müsaade ederseniz bu tefsir eserlerini saymak istiyorum.
Buyurun.
Çok önemli.
Buyurun.
Yani Hocaefendi Elmalı ile birlikte şu tefsirleri mukayese ve analitik bir yaklaşımla talebelerle birlikte okumakta. Zemahşeri'nin Keşşafı ki bu tefsir ilminde herkesin vazgeçemeyeceği bir kaynaktır. Efendim Fahrettin Razi'nin Mefatihül Gaybı ki tefsir ilminde imam kabul edilir. Beyzavi'nin Envar-ı Tenzili, Ebu Hayyan'ın Bahrül Muhiti, Ebu Suud Efendi'nin İrşad Aklı Selimi, yine Seyyid Kutup yine mukayese ediliyor. Molla Halid Es-Sirdi var. Güneydoğu'da yetişmiş. Onun bir tefsiri yine bu müzakere edilen tefsirlerden. Risale-i Nur Külliyatı ve Aliül Kari'nin yeni bir tefsiri basıldı. Tasavvufi 5 ciltlik. Yine o müzakere edilen eserlerden Envarul Kur'an ve Esrarul Furkan diye. Molla Bedrettin Sancar, Güneydoğu'da çok büyük Siirt'te bir alimdir. Onun Ebdaul Beyan tefsiri var. Zalun Neccar, İslam dünyasında çok iyi bilinen, özellikle Kur'an'daki kevni ayetleri, değişik ilimlere bakan ayetleri tefsir eden çok önemli bir alimdir. Onun Kevni ayetlerle ilgili 4 ciltlik bir tefsiri var. Onu birlikte müzakere ediyor. Tabi bu eserlerin ciltlerini söylemeye kalkarsak mesela Zemahşeri 5 cilttir. Efendim Fahrettin Razi 32 cilttir. Beyzavi 5 cilttir. Efendim Muhtasar Tefsir İbni Gebri 3 ciltliği de var, 4 ciltliği var. Fizilal 6 cilttir. Cevahir Tantavi'nin Cevheri Tantavi'nin Cevahirül Kur'an diye 32 ciltlik eseri var. O da müzakere, mütalaa edilen eserlerden. Yani Elmalı'yla bu 20 kadar tefsiri Hocaefendi birlikte mukayese ediyor. Yani talebeleri önceden bu eseri Arapçalarından bakıyorlar. Elmalı'yla mukayese ediyorlar. Ders halkasında bu analiz ediyor. Tabi Hocaefendi selefe saygı blokajı üzerinde, ulemaya saygı blokajı üzerine kendi yorumlarını da ifade ediyor. Şu an bu ders devam ediyor. Ahkaf suresinin Ahkaf suresinde vakaya geldiler.
Ahkaf suresinde. Evet. Vakaya geldiler zaman.
Tabi baştan vakaya gelen bu şekilde bir okumayla geliyorlar.
Teala ceddu Rabbine. Ced, sahibi kamusun besairde beyanına göre bu maddenin aslı düz araziyi baştan başa kat edip geçmek manasındadır. Sayu cehde ve elbiseyi kesip biçmekle lazımı olan yeniliğe ve gece gündüz kat-ı mesafe zımnında muin olan feyzi ilahi, baht, gına, nasip, şanu azamet manalarına
Belki en son mana dahi. Çünkü Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmük ve Teala ceddük deniyor.
ve enne zanenne, o sefihlerin saçmasına bu vakte kadar ne sebeple aldanmış olduklarını beyandır. Ve ennehu, bunun ennehüstemaya matuf olması melhuzdur. Burada cinlerin öyle yalan ve saçmalara cüret etmelerinin veçhi ve
Böyle ciddi bir açılım yapmıyor yani. Neyse ki bunları es geçiyor. Aslında onların o ana kadar bütün cinlere bakışlarında kanaatlerinin şeyi var, aksi var burada. Biz zannetmiştik ki en la tekulel insu vel cin alallahi keziben. İns ve cin böyle diyelim ki delali bahire varken teemmel süturel kainat fe inna minel mele'il ala ileyke resailu böyle varken bunlar katiyen bu mevzuda kezibin en büyüğü Cenab-ı Hakk'a karşı keziptir yani yalandır. Bu işi yapmayacaklar yani. Böyle zannederdik. Kanaatimiz buydu. Böyle olduğuna inanırdık demek. Evet.
hadisinde beyan olunduğu üzere bu yedi aza alınla burun, iki el, iki diz, iki ayaktır ki alın ile burun bir sayılmıştır.
Dirseklerini de yere koyarsa 8 yapar. Efendimiz 8'den men etmiş. Fakat bazıları ona rağmen dirseklerini de koyuyorlar yere.
Oysa ki hadis-i şerifte tasrih buyuruluyor o mevzu. Hem karnından uzaklaştırma hem de yerden uzaklaştırma. Öbürüne köpeğin yere kapanması şeyini ifade buyuruyor. Yani o bir hayvanı hareket. Namazsa insanın davranışlarını Allah karşısında belirleyen bir hareket. Evet, bilmeyerek bazıları yapıyor. Birisi şey yapsa yani gösterse bazen bilmeyerek böyle yapıyorlar. Men ediyor. Orada o mevzuda yani namazın isterse aslı, isterse şekliyle alakalı, eda keyfiyetiyle alakalı ifade buyurulan her şeyde bir nevi ubudiyet, taabbudilik vardır yani. Orada mesele niye falan diyemezsin yani. Niye diyemezsin. Burnunu yere vurup kaldırma diyor mesela, işte horoz gibi taneyi yemi gagalama. O da hayvan hareket. Öyle değil yani. Başını yere koy. Bizde böyle bu umuma açık muhabbetlerde filan müteahhirinin fıkhında işte 3 defa, 5 defa, 7 defa hatta daha fazla olmayı böyle tenzihe mekruh saymışlar. Yani elin alemin işi vardır umuma açık yerlerde. Ama şeyin Zühilli'nin dediği gibi ibadete münhasirin olan insanlar da bence desin, dediği kadar desin yani. Elbette ki orada hasta, çoluk çocuk filan, ağlayan çocuklar filan olmasın. Çünkü o secdeye dair de Hazreti Ebubekir Efendimiz sahih hadiste buyuruyor. Bir şey öğret bana, secdede söyleyeyim. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kethiren ve la yaghfiru zunube illa ent faghfir li mağfireten min indik verhamni inneke entel gafurur rahim. Yine mesurattu olan şey Allahümme leke secedtu ve bike amentu ve leke eslemtu ente rabbi secede veçhillâhi lezî halaka ve şakka semâ ve basara tebârekallahu ahsenul hâlikin. Sonra normal yani Subhane Rabbiyal Âlâ, Subhane Rabbiyal Âlâ, Subhane Rabbiyal. Bunları doğru böyle mazmunu mülahazaya alarak, mazmunu zihninde canlı tutarak söyleme, yani harfi manaları, kelime manaları değil, mazmunu zihninde canlı tutarak ve senin şeyinde esasen bir tesir icra edebilecek şekilde lahi lahi olmadan söylemeyi düşündüğünde epey bir zaman alır. Ama umuma açık camilerde alemin işi vardır. Dükkanın önüne bir şey koymuş, namaza gelmiştir, memurdur filan. Onlar da elden geldiğince ruhsatları kullanmak lazım. Fakat öbür türlü böyle ibadeti en mükemmel şekilde eda etmeye müsait yerlerde Üstadın da işaret buyurduğu gibi şer'anın mizanı orada elden geldiğince azimetle amel etmek lazım. Gaggalamamak lazım.
Evet. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacid buyuruyor. Eksiru dua. Allah'a en yakın olan yer secde hali. Orada edebildiğiniz kadar dua edin buyuruluyor. İşte orada da yeri, mekanı, zamanı, konjonktürü çok iyi hesap etmek lazım. Burada nasıl yapmalıyım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bu Müslüm hadis-i şerifinde buyuruyor ki, çok defa arzu ediyorum namazı çok uzatayım. Fakat çocuğun orada çığlıklarını duyunca hemen biz Türkçemizde geçiştirme falan deriz. Yani hızlıca kıldırıyorum. Hâzâ huvel hak. Evet, insan namazda namazlaşması lazım. Namazın içinde, namazın dışındaki her şeyden sıyrılmaz. Dıştan bakınca ya men izâ secede tecellallah demiş şair Efendimiz için. Ve tekallubeke fis sacidin, kıvrım kıvrım olma secdede Efendimiz'e mahsus bir keyfiyet. Sallallahu aleyhi ve sellem.